Fatiha. Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'avunu bil birri ve takva ve la ta'avunu alel ismi vel udvan. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle'nin emri mübarek. İyiliğe yardımcı olun. Birbirinize yardımcı olun. İyilik yapın. Hayır yapın. Kötülük yapmayın diyor. Düşmanlık yapmayın diyor. Birbirinize yardımcı olun. Bu işte güzel insanların güzel yaşaması için İslam'ın Allah Azze ve Celle'nin emridir. İyilik yapın, yardımcı olun, iyilik yapacak olana yapamıyorsan bari kötülük yapmayın diyor. O insanlar için bunu yapsalar zaten dünyada da cennet gibi yaşarlar, ahirette de aynı şekilde. Ama şeytan bırakmaz insanları. İyilik yapmayın der. İyilik, ne için iyilik yapıyorsun bunlara? Ne fayda var, ne istifade ediyorsun? Bir şey faydan oluyor mu? Olmuyor. Nasıl olmuyor? Oluyor aslında. Ama şeytan o iyiliği görmüyor, göstermiyor. İyiliği zarar gösteriyor. Kötülüğü fayda zannediyor. İnsanları kandırıp bir şey aldı mı, onu ya insanlar zulmetti mi kendine bir kazanç zannediyor. Halbuki kazanç değil, doğrudan kendisine zarar en başta. Başkasından başka kendine zarardır. Ne kadar kötülük yapsa kendine o kadar zarar etmiş oluyor. Ne kadar iyilik yapsa insan o iyilik kendisinedir. Onun zerresine kadar Allah Azze ve Celle sevabını verir, mertebesini verir. Zarar verene de zerresine kadar ona da o zararın verdiği kötülüğün zararı kendine gelir. Allah muhafaza etsin. Allah Uyanıklık versin. Düşünen Allah Azze ve Celle akıl vermiş insana, düşünse bu şeyi hiç kimseye zarar vermez. Muhakkak iyilik yapmak ister. Ama aklını kullanmıyor insan. Akıllı bırakmışlar bir yere. Şeytan ne diyorsa onu yapıyorlar. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Hayırlara vesile olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.